Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün size şuradaki görevleri, tam sonra buradaki görevleri yapıp buradaki mega kutuyu açmaya çalışacağız. Mega kutuya dört kademe kaldı. Ve benim bir sürü görevim var. Şimdi buradaki kalan beş yüzlük beş yüzlükler, iki yüzlükler, iki yüz ellilikleri ve şuradaki tek binliği yapacağım. <clears throat> Yanıma da Eslem'i alacağım. Ama tek hesaplaşmada olduğundan <coughs> davet edemiyorum. Bir dakika. Heh. <coughs> Tamam. Gel buraya Eslem.
Evet.
<coughs>
Geldim.
Tamam, şimdi elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar.
Benim zaten elmas kapmacalıklar var.
Elmas kapmaca. Benim beş yüzlüğüm var. Ben Buzz'la oynayacağım.
Ben de
Arkadaşlar ilk videomuzda birden birdenbire bir baktım Buzz'lı hesaba, bu hesaba denk geldi birden. Çok şaşırdım.
ben de sıfır oynayacağım.
mister P ile oynayacak Eslem. Şu an oyuna girdik. Brawl Stars'ta I D'mizi göstereceğim. otuz abonede yüzüm, yirmi abonede yirmi abonede <coughs> neydi yirmi abonede be?
Belki senin yirmi abone de
yirmi abonede unuttum ama neyse. İlk videomdaki <coughs> yoruma bakabilirsiniz.
söyleyeyim.
Ben de öldü. <laughs>
Ultim doldu bile benim.
Dynamike hareket etmiyor ya.
Orada pusu yapmışlar. Ben de pusu seviyorum. Ben saldırıyorum.
Bunlar çok güçlü ya. Benim adam öldürme görevim var.
Ben hiç adam öldüremiyorum.
Bekle. Tüm herkesi bana bırakın.
Bekleyin.
Aha. Poco.
Heh.
Yazık sana. Gel buraya.
Dayna
Hayır ya. Bro nasıl öldürürüm ben? Çok kötü. Arkadaşlar V S videoları
gelecek.
V S videoları bir e, Eslem'le V S videoları on iki abonelerde gelir.
Ne diyorsunuz?
<coughs> Çok değil yani. Kanalıma abone olun yoksa öyle videolar gelmez. Hadi yes be! İki adam öldürdüm. Onu öldür Eslem. Öldürürsün herhalde.
Öldüremem. Çünkü hemen kaçıyor.
Kim? Bro.
Evet.
Öldün mü?
Evet.
Ben Poco'yu öldürdüm. Yok bro. Herkes buraya dalsın. Herkes buraya arkadaşlar.
Evet. Herkes burada.
Buraya dalıyor. Yes! Nasıl öldürürüm arkadaşlar?
Herkes burada.
Herkes buraya.
Evet.
Hayır. Kaybettim.
Neyse bir şey olmaz.
Neyse bir şey olmaz.
Benim görevim tamamlandı mı onu bakalım. Ve iki adam kaldı.
Yok, sadece bir tane kalmış. Ben ee, Rico seçiyorum.
Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz.
Seçilmiyor
Kulübümüze gelebilirsiniz.
Evet, şu anda başkan kim bilmiyorum.
Hayır. Ben değilim Kenan.
Mesela.
Heh, hazırsız benim. Omega kutuyu açtıktan sonra güzel olur arkadaşlar.
Güzel karakterler de çıkabilir.
Ama çıkması da hiç sorun değil benim için.
Sorun değil çünkü
Don't mess with the whistle.
Ama çıkabilir.
That's my whistle.
Of.
I just wanted to help.
Hayır, nasıl öldüremem ben ya?
Zeki.
Don't mess with the whistle.
Jacky çok güzel oynuyor. Ben de çok kötü oynuyorum.
I'm gonna have to write you up.
Zeki öleceğim.
Ee, biri...
Aha, Zeki'yi öldürdüm.
Hayır bro, öldüremiyorum. Son iki adam kaldı.
Onu da öldürürüm.
Ya Eslem öldürme onları.
Don't mess with the whistle.
Karl öldürüyorum. Hadi. Hayır ya. Carl ya. Mal Carl.
Benim de ultim de oldu sanki.
Öf.
Hadi.
Arkadaşlar çok kötü ya. Carl'a bakın. Ben Carl'ı hiç sevmedim. Gel buraya Jacky. Ölmeyecekler işte. Şunu öldürsem. Aha. Bir tanesini öldürdüm.
Öldürdüm. Zeki'yi de sen öldüreceksin az.
I die, people stay alive. Mess with the whistle.
Tamam.
That's my whistle.
Arkadaşlar ya.
Player.
Geldim tabii.
Arkadaşlar kaybettik şimdi. Ama sorun değil. Ben Buzz'la oynamayacağım. Ya da Buzz'la oynayacağım. <laughs>
Baz abimin için çok önemli.
Yeni çıktı arkadaşlar. Hiç Buzz çıkmamıştı hiçbir hesabımda.
O yüzden abim hep Buzz'la oynuyor.
İnternet çekmiyor. Çek. Onlarda Gene var. Yani en iyi Gene. Benim şu anda görev tamamlandı. Bir adam öldürdüm.
Şimdi oyunu kazanmam lazım.
Another life with the whistle.
Oho ben elmasları
Ben şöyle arkadan dolanacağım.
Ultiye gelemiyorum.
Ben şöyle arkadan dolanacağım.
Abi şu ultiyi görüyor musun? Beni öldü.
Aa, ben taretin yanından geçtim daha yeni.
Geçtim hemen.
Bir dakika dur, öldüreyim. Merhaba taret.
Görmedin mi?
Öl. Şurada Penny saklanıyor.
Evet biliyoruz.
Şuralarda. Öl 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 öl. Pa. Tüh, titretemedim ya.
Abi o bir şaka.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet zaten abimin kanalına daha yeni ben abone oldum.
Heh. Arkadaşlar vallahi otuz abonede yüzümü göstereceğim. otuz abone, sadece otuz.
otuz da çok abi.
bin abonede
Oha yok. Yok yok.
ya bin abonede canlı yayınlara başlayacağım. Kupa kasma canlı yayınlarına.
Time to make a splash. Don't mess with the whistle.
Kupa kasma canlı yayını.
That's a felony.
İşte beni de cin çekmişti. Koltuğu titrettim, öldüremedim ya.
Sen öldün.
Arkadaşlar.
Ama kol şimdi.
Don't mess with the whistle.
Nasıl öldüremem ya?
Aa,
Çok güzel. Yes be.
kaçın ikiniz de.
Hadi hadi.
Ben savaşacağım.
Eş. Colt orada. Yanına gidiyorum Colt'un.
Öldürün koltuğu. Ya da öldüremezsin.
Boş ver. üç saniye dayanırız. Bitti. Yay be, kazandık. Benim de görev tamamlandı arkadaşlar. Şöyle bak, tamamlandı.
Ne açıldı?
Büyük kutu.
Büyük kutuyu açmışsın abi.
Büyük kutuyu açacağım gitsin. Bir puanla vermeyeceğim hiç kimseye. Bırakıyoruz.
Çıkmıyor.
Çıkabilir, çıkmıyor. Çıkabilir de.
Ama
üç kal üç görev kaldı.
üç üç yazsa çıkabilirdi. Şimdi ben ne seçeyim abi?
Hmm, böyle, bunu alacağım.
Oradan göster de seçeceğim.
Ana şarjım otuz bir kalmış. Ah.
Hadi hadi.
Hadi. Heh. Arkadaşlar şimdi maden arabasından binlik görevi hemen yapamayacağım. O yüzden bunun part ikisi olacak arkadaşlar.
Evet çünkü onu. Evet.
Part ikili olacak.
Çünkü çok uzun olacak.
Ben Omega'yı çok uzun açacağım.
Bir de Amber var lan. Ne güzel de savaş.
Bu videoyu bu videoyu çok arkadaşlar bu videoyu çok hızlı, yani çok uzun yapmak istemiyorum.
Ben neden çok yavaş gidiyorum?
Part ikili yapacağım. Tam videosunu yapmam muhtemelen.
Part ikisini yapma.
Ya.
Ne?
Hep birden Lu
On onlarınkini doldurmaya gidiyorum. Onlarınkini doldurmaya gidiyorum.
birden Lu saldırıyor. Birden Lu saldırıyor.
Onlarınkini doldurdum. Heh.
Benimki de durdu ama.
Kazanınca ay kaybedeceğiz işte.
Bana ben onu
Eslem bot gibi oynamayın arkadaşım ya.
Hayır, onlar
O zaman durdurun onlardakini de. Bizimkine gidin Eslem işte.
durduracağım. Ben gidiyorum ama Lu öldürüyor beni. Hep ultisi var.
Bana ne? Bana ne?
Ultisi var. Ultisi var.
Sen takıma geldiğin için öyle oluyor Eslem. Bak kaybettik şimdi.
Durdurun o zaman.
Nasıl durduracağız? Sen söyle.
Öldürün adamları.
Sen niye öldürmüyorsun?
Another day, another life saved.
Niye ki? Bay bay Eslem. Arkadaşlar. I D'mi size şöyle bir tekrar göstereyim. Videoda unutanlar olmuştur. Şöyle. I D'm bu arkadaşlar. Bakın tam bu. Şu an videoda size gösteriyorum, I D'm o.
Ben oyundan çıktım.
<sighs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Part ikisini çekeceğim. Aslında video bu kadar dememe gerek yok. Ben sadece part ikisini çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bay bay.